Çekmiyor lan internet burada. Niye?
Kantar Köprüsü'ndeyiz şu anda. Ee, Batman kırsalında farklı fotoğrafları e, izleyicimizle buluşturuyoruz. Şu anda Çağdaş ekibi Kantar Köprüsü'nün e, başında bulunuyor. Gördüğünüz gibi Ilısu Baraj Havzası'nın su seviyesinin yükselmesiyle artık yavaş yavaş köprünün Dicle'den yüksekliği olan e, elli metrenin kırk metresini geçmiş durumda. Ve bu suların bu kadar yükseleceğini sadece bizler değil, çevredeki yerleşim birimleri bile söylüyor. Alt ötede üniversite var. Buradan Kantar ta Kayapınar'a kadar giden yol güzergahında ve yol güzergahındaki en önemli e, köprü olarak bildiğimiz Kantar Köprüsü şu anda e, görüyorsunuz.
Görüş bağlantısı.
Tam bir büyük bir gölü andırıyor. Havzada müthiş bir su seviyesi yüksekliği var ve yavaş yavaş Ilısu Barajı'nın, daha doğrusu Veysel Eroğlu Barajı'nın e, kendini hissettirdiği bir coğrafyada olduğumuzu gösteren, kanıtlayan bir şey daha var. Fotoğraf daha var. Görüyorsunuz daha önce bu mevsimde bu otlar kupkuru olurdu. Ot bu, bu mevsimde kururdu, yeşermezdi. Görüyorsunuz iklimin değişikliğini. Şu anda otlar dağlardaki, yani baraj gövdesi, baraj alanındaki ot, e, dağlardaki otlar yemyeşil durumda. Bu da barajın kendini hissettirdiğini gösteriyor.
Kantar Köprüsü.
Kantar Köprüsü. Şu bir fotoğrafımızı çek köprünün kenarına.
Gerçekten harika bir doğa. Burası e, Batman'la e, Habizbeni bölgesinin arasında yapılan köprü. Dönemin e, Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in katkılarıyla yapılan bu köprü görüyorsunuz. Ilısu Barajı'nın e, gövdesinin gövdesindeki suların yükselmesiyle e, su bayağı yükselmiş, yani inanılmaz bir şekilde, yani bir denizi andırıyor.
Kantar Köprüsü ya.